Kaplanlar Ağlamaz. Kaplanlar Ağlamaz.
Bu Can Polat var ya kızım, çok kurtarmıştır canım.
Bana abilik ettiğini, beni kolladığını söylesene.
Ölürsem bu şarkıyı çalın demiştin Can Polat. İşte müzik, işte ölüm.
Kaplanlar Ağlamaz. Sokakları, kadınları paylaşamayan iki arkadaşın dehşet dolu, ibret dolu, aşk ve serüven dolu öyküsü. Kaplanlar Ağlamaz. Kaplanlar Ağlamaz.
Vur onu, vur!
Öleceğim! Ama değil! Sayılı da olsa yaşanacak günler, yapılacak işler var. Temizlenecek pislikler var biliyorsun!
Kaplanlar Ağlamaz.
Öldür şu zorbayı! Ispatla kendini! İnsanla oynamak neymiş görsün!
Cüneyt Arkın, bütün zamanların en büyük sanatçısı. Cüneyt Arkın, İnci Engin, Ahmet Mekin, Romalı Perihan, Macit Flordun, Oflaz Onur, Mehmet Güven, Ateş Osman, Osman Fahir Seden, Oktar Durukan, Halit Vurgun. Erman filmin bu yapıtı da insan belleğinden yıllarca çıkmayacak çarpıcı görünümler ve ömür boyu unutulmayacak bir olaylar zinciridir.
Gençlerin geçici tutkuları olabilir baba. Bunun lafını etmek gereksiz gibi geliyor bana.
Kaplanlar Ağlamaz. İyisin demek. Seni cehenneme gönderecek kadar. Bozuk düzenin türettiği baş belaları, insan emeğini sömüren geberesi bok böcekleri. Kaplanlar Ağlamaz. Prodüktör Hürrem Erman'ın bu evrensel yapıtını Remzi Aydın Jöntürk yazdı ve yönetti.
Kaplanlar ağlamaz. Kaplanlar ağlamaz.